Selamlar arkadaşlar. Bugün otuz bir Ağustos Çarşamba. Her ne kadar videoyu bir Eylül'de çeksem de e, bugün anlatacaklarım otuz bir Ağustos'a ait. Dün e, gece elektrikler kesildiği için maalesef çalışmam yarım kaldı. Peki otuz bir Ağustos Çarşamba günü ne kadar çalışmışım? dokuz saat on dakika kırk yedi saniye çalışmışım. on saate tamamlayacaktım normalde. Ee, ama olmadı. Bir elli dakika daha açsaydık keşke iyi olurdu. Elektriklerin gelmesini de bekledim. Ama bilmiyorum, gelmedi. <laughs> Uyuyakalmışım zaten sonra. Peki neler yaptım <clears throat> bu dokuz saat on dakikada hemen gösterelim. Şöyle matematikten başlayayım. Aynen, matematikten başlayayım. Aradan çıksın hemen. Şimdi benim köklü sayılarda değil, ee, oran orantıda son iki testim vardı şöyle. Bir onları tamamladım. Bir de aynı şekilde köklü sayılarda sondan bir testim vardı. Bir dakika, bunlar değil. Heh, burası. Burayı tamamladım. Burayı çözdüm. Anlayacağınız matematikte çok bir şey yapmamışım. Hemen fiziğe geçelim. Şimdi bayağı fizik çalıştık. Bir dakika. Evet. Fizikte neler yaptık? Fizikte kuvvet, tork ve dengeyi bitirdik. Burada notlar çıkardık. Önce şey ee, yaptım. V fiziğin böyle check-up videoları var. Oradan bir dinleyeyim dedim. Daha sonrasında böyle çok hızlı geldi. Sonra detaylı hani altı videoluk sanırım. O listeyi bir izleyeyim dedim. Bir konu anlatımları izledim sanırım. İki tane de konuyu pekiştire videosunu izledim. Oradan bir iki video izlemedim. Sonra Erten Sinan Şahin'den de izleyeyim dedim. Erten Sinan Şahin'le birlikte şöyle biraz uzaktan göstereyim de bir şey olmasın. Kitabı kopyalamaktan falan. Buraları yaptım. İlerliyorum. Buraları yaptım. Heh. Testlere geçtik. Testlere geçtik. Buraları yaptım arkadaşlar. İlerliyoruz. Heh. Zirvede bıraktım arkadaşlar. Zirveden sonra zaten e, kütle merkezine geçiyoruz. O şekilde. Bunlar da e, bilmiyorum, buraya geldiğimde artık biraz şey olmaya başladım böyle. Biraz e, fizik için biraz ara vermem gerektiğini düşündüm. O yüzden zirvede bıraktık. O şekilde. otuz bir Ağustos Çarşamba günü günüm bu şekilde geçti. Bakalım belki bir Eylül'de on saati geçeriz. Çünkü programı tamamlayamadık çünkü.
Ee, o zaman bir sonraki videomuzda bu akşam yani görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. İyi çalışmalar.